Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ikinci videomu çekeceğim. İlkten birinci videomuzu çekmiştik. Forza Master oynuyorduk ki ondan sonra internet bağlanmadı. Ve kaldığımız yerden tekrardan oynuyoruz. Oyun güncellenmiş. Ya, yani orada oynadığımızda da güncellendi. En son burada kalmıştık. Buraya inelim. Bombaları yapmıştık. Ya bombaları yapmadık. Biz ben oraya geçtim, bir tane gösteriyor. Siz de zaten bu oyunu yükleyince görürsünüz. Yani çok kısa bir yer. Bombayı adamlar vuruyor, ondan sonra kapıdan geçiyorsunuz. Bitiyor oyun. Ultra kill. Forza Master. Bundan da geliyor. Ölün. Bu arada like atmayı, yorum yazmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Yorumlar kapalı, biz onu bilmiyoruz. Ah, öldü. Ne oldu be? Bir dakika. Bir dakika arkadaşlar. Şu videonun geçmesini bekliyorum. Tamamdır. Aha, aha. Allah Allah, oyun kasıyor, oyun kasıyor. Oyun kasıyor. Çok kişi öldü. Allah, oyun, oyun kasıyor ya. Bir durun, bir durun. Oradakiler ha ya, biraz şöyle oynaması biraz zor. Ben buradan şey yaparak oynuyorum. Kameraya bakarak tabletimden oynuyorum. Ta- ama tabletimden video çekiyorum. Babamın telefonundan oynuyorum. Böyle sen buraya açılsın kapı, açıl susam aç. Açıldı. Tabletten de ondan oynanılıyor. Ve ve ba bazılarda Brawl Stars çekiyor. Ya şu şunu hiç sevmiyorum ya. Hole io ne ya? Hole io, hole io, hole io, where you hole? Hole. Yeni yeni oyun. Hadi bakalım, hadi bakalım.
Oo, ölmedin mi sen? Öleceksin bunda. Al. Buradan geçeceğiz. Sana atayım şunu ben. Oh, bir tane attım bomba. Ücretsiz bir oyun. Oh, öldü. Bunu alınabiliyor mu? Bir dakika, bir alacağım. Bu ne ya? <laughs> Ha, biz yapacağız. Oyun bize, biz de yapalım oyunu açılana kadar. Buraya yap. Buraya da çek. <laughs> Bıp bıp. Al, yardım ettim sana. Oo. Oo, hakikaten güzel. Güzel, alalım bunları. Çok güzel gösterdi be. Derken öldük. O ne, elini bir şey yapıyor. Elini şöyle bir şey yaptı. Böyle bir şey yaptı ama. Ya reklamları kızdım. İnterneti kapatacağım. Geç be. Geç be. Allah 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 Allah. Açalım. İnternet çekmez falan. Ne oluyor be? Bağlanıldı. Geçiyoruz bu oyuna. Ah. Ben de oynamamı istiyorum. Bu kadar mı? Ama çok güzel. Baksana bak eline yapıyor, bir daha yapıyor. Demir adam mı ne bu? Çok güzel ama gösteriyor. Ama aynı şeyler var. Eldivenden bence daha iyi. Buraya geliyoruz. Sizi patlatıyoruz. Geçiyoruz. B. Korkmadınız mı? Korkmadınız mı? Ben buraya geçiyorum arkadaşlar. Ve buraya da geçtik arkadaşlar.
Bu ne ya? Şimdi bu ne? Yaptığınız şey ne ya? Yaptığınız oyun ne ya? Hayatımda böyle bir saçma oyunlar görüyorum ama bazını yüklüyorum saçma oyunları. Aha, dur taktik deniyoruz. Al sen bir. Kendine durma. Al. Basit bir öldürüş. Aa, el var. Elle, eli de bir deneriz. Eli de merak ettim. Hep bu Formaster'ı hep çekmeyeceğim. Ba- başka oyunları da çekeceğim. Aa, uzay. Uzay. Bu oyunu tek bu oyunu çekmeyeceğim kanalımda. Başka oyunları da çekeceğim arkadaşlar. Yani tek bu olunca benim de bazen can, canım sıkılıyor. Bu sefer şurada gel bakayım, gel bakayım. Aa, uzaydayız ya. Adamlar uçuşuyor. Bak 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 bak. Bak bak uçuyor adam. Uç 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 uç. Bak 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 oyun kastı oyun. Ultra. Tablet bildiğin kırıldı. Tablet bildiğin kırıldı. Bir de oyundan vuruyorlar ya. Tablete bak. Geliyorum King. Yapmayın yapmayın oğlum. E, yaptınız. Yaptıysanız ben böyle yapacağım. Vay be. Uzay. Uzayda öldürüyoruz adamları. Ya. Geç şurayı. Biraz oyun kasınca reklam veriyor. Reklam neden veriyor oyun kasınca? Bir daha kasarsa reklam ver. Oo, bütün her şeyi yaptım. Bana ne yapacaksınız? Oo, her şey uçuşuyor. Roket bile uçuşuyor. O kafam. Eli aldık. Bunu deneyelim mi? Buna da buna da bir bakalım. Bu da güzel tutar belki. Şimdi bu reklamın bitmesi. Reklamlar hep hep hep. Vay vay vay. Vay be, güzelmiş hakikaten. Oo, harika. Çok güzel gösterişi var ama. Öğretmeniz. Al çocuğum. Benim öğretmenim de yakında. Ya. <laughs> Bak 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 bak, bu ateş ediyor, bu ateş ediyor. Oh, özel güç harika. Özel güçleri değişmiyor, silahları. Bir, bir tane bir şeyler. Bir şeyler az önce eldiven mi ne işte. Ultra kill. Az önce ultra kill mi? Attım bunları. Ben uf oh oyun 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 oyuna ne oluyor? Aha. Aha, aha, bu biraz zor olacak. Bana saldırma, bana saldırma. Ah, bu gitti mi? Bunlar zaten bebek. İlk önce oyunlar, ilk oyuna başlayınca kolay oyunlardan seçtim. Bu biraz kolay. İlk kolaylardan seçtim. Belki biraz daha ilerideki videolardan siz like atarsınız. Dünyanın en zor şeyini çekeceğim. Kafayı yedirtenlerden de. <laughs> Arkadaşlar yüzümü göstereceğim. Merak ettiniz değil mi? Çekiyor değil mi? Beni görüyorsunuz değil mi? Böyle. Uzun biraz. İşte böyle. Alanda böyle. Burada kitaplarım. O gözükmüyor. Heh. Burada oyuncağım vardı salonda. Dur şu şeyi alayım. Oyun oyun oyun. Oyun dondu. Şimdi bir daha. Şimdi yapalım. Allah Allah, ne oluyor? Al size yakınlaştırma. Arkadaş. Arkadaşlar video bu kadardı. Umarım sevmişsinizdir. Diğer videolarda hepinize görüşürüz.